Hepimizin severek oynadığı Danger Zone CS2'nin çıkışıyla birlikte oyundan kaldırıldı.
Pardon kardeşim ya. Kusura bakma.
Şu anda CS2 içerisinde Danger Zone oynamak mümkün değilmiş gibi görünse de biz kendi sunucumuzda sizlerin de katılımıyla bu oyun modunu farklı yollarla oynamaya devam ediyoruz. Lan adam bana ölmemek için gitti alanı öldü ya. Oğlum ayıp ya. Yayınlarda bu oyun modunu 3 farklı haritada oynarken aynı zamanda günün şampiyonunu belirlemeye çalışıyoruz. Gelin size bu 3 haritanın mantığını anlatayım. Birinci haritamız elektrik haritası. Oyuna başlamadan önce lobideki haritadan doğmak istediğimiz yeri seçiyoruz. Diğer oyuncuların seçimlerini de görebiliyoruz. Böylece sağımıza solumuza ne kadar rakip var bunu da anlayabiliyoruz. Doğduktan sonra 4 farklı renkte alan bizleri karşılıyor. En dıştaki alanımız turuncu alan. Burada doğuyoruz zaten. Sonrasında kırmızı geliyor. Arkasından mavi ve en son oyunun bittiği yerde yeşil alan oluyor. Alanlar daralmadan önce chatte bir uyarı mesajı beliriyor ve sonrasında o alan elektriklenip içindeki oyunculara hasar vermeye başlıyor. Bunun dışında loot sistemi normal Danger Zone'da olduğu gibi kutuları kırarak oluyor. Yani sadece drone yok, bildiğimiz Danger Zone'da olduğu gibi. Bir diğer haritamız ise piramit. Burada her oyuncu rastgele bir asansörde başlıyor. Bu sefer bizi 5 farklı renkte alan karşılıyor. Aşağıdan yukarıya doğru sular sürekli yükseliyor ve piramidin en üst kısmında oyun bitiyor. Loot sistemi birazcık daha farklı. Yerdeki karelerin üzerinden geçtiğinizde size silah veriyor. Her renk alanında ise farklı seviyede silahlar alıyorsunuz. Son haritamız ise birazcık bug'lı olsa da benim mekanik olarak en çok sevdiğim harita. Tıpkı Danger Zone'da olduğu gibi beşgen adalar mevcut ve bu adalar rastgele bir şekilde suya gömülüyor ve her seferinde alan başka bir yerde bitiyor. Zaten en güzel yanı da burası. Bunun yanında kasalar farklı görünse de sistemler yine aynı sayılıyor. Mavi kutulardan tabanca, sarı kutular birinci seviye silah veriyor, kırmızı kutular ise ikinci seviye silah veriyor. Yeşillerden ise bazen bomba bazen de sağlık aşısı çıkıyor. Haritalar bu şekilde. Şimdi gelin maça geçelim ve birlikte günün şampiyonu olmaya çalışalım. Biraz da bu haritalar nasıl oynanıyor onları görelim. Takımlı da aslında sarabilir, bilmiyorum. Oy, çok temizdi be. Biri de burada. Biri şu tepede bir yerde. Burada. Ah be. Kötü yakalandı. Buradan bir ateş etti. Duydum onu. Birazdan kırmızı alan vuracak hocam. Tamam, kırmızı alan da vurmaya başladı. Aha öldü. Birebir kaldık. Bir tık fazla rahat. Kanka alana gidiyorsun, öleceksin. Yani <laughs> ne diyeceğimi bilemedim. Oğlum bir şey değil mi? Çok iyi yere denk geldik ha. Bir önümden geç. Oha, ne diyorsun sen ya? Hocam Hayes gibi oynayacağım bu turu. Tam bir yılan. Aha. Heh, burada. Ah be kaya be. Aha şurada.
Ya
Ulan adam bana ölmemek için gitti alanı öldü ya. Oğlum ayıp ya. Güzel. Güzel. Az bizim de canımız bitti. Abi bir de Pain'le kalmışım. Abi gene ghostluyor bu ya. Pain? Ya ulan. Yani var ya. Güzel. 2'de 2 başladık hocam. Adam bu nasıl oldu lan? Biraz daha devam edersem o adam beni öldürür. Ben söyleyeyim. Silah bulur. Aha burada. Altta mı? Aha gördüm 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 dur. Var ya o da tehlikeli ha. O da tehlikeli. Bakma. Clay de gitti. Oğlum biz ne yapıyoruz bugün böyle ya? Oğlum ben neyim bugün böyle ya? Bak bana inanılmaz bir özgüven geldi şu an ha. Solumda. Duydum. Güzel. Oğlum daha kalabalık lan. Bir sürü adam var ha. Öldük. Net öldük abi. Çok kötü yerde kaldım. Böyle bir geniş bir rotasyon. Biri orada. Ya o kral. Allah cezanı vermesin. Nasıl korktum. Bu arada ben MP5 ile winleyeceğim bu defa, winleyebilirsem eğer. Güzel. Hayes onu aldı. Arkamdan bir tane gelecek. Geldi. Biliyorum çünkü arkamdan geleceğini. P90'ı vardı onun. Biri üstümde. Şurada mı bekliyor? Evet. Onu da vurduk. Onu da vurduk. Biri şurada. Çatışıyordu. Gaza geldim ben. Öleceğim muhtemelen pik atarken. Hayes şurada bir yerde saklanıyordur kesin yine. Oradan kill aldı çünkü. Hayır. Ulan var ya. Tertemiz. Tertemiz oyun. Ulan yanımda sağımda solumda kim var hiç bakmadım ha. Birileri kesin yılanlıyor beni de. Ben şuradan bir tane de yalandan bir silah alırım. Ya şimdi hocam. Şuradan bir yerden yine Ranlak denen arkadaş çıkacak. Beni arkalayacak. Yani bunu hepimiz yaşadık. Hepimiz biliyoruz. Bunun tekrar yaşanacağını da biliyoruz. Ama nereden geleceğini... Şuradan birini mi gördüm lan? Sanki şurada birini gördüm. Bak o mu bilmiyorum ama muhtemelen odur. O olsa bu kadar hızlı kaçmazdı diye tahmin ediyorum. Burada. Gördüm kafasını.
Başka gelen yoktur herhalde. Nereden oynamıştır? Böyle oynamıştır. Ses yaptık. Kötü oldu tabii biraz. Lan oğlum ya. Vex. Hayes alacak abi ya. Hayes'e baksana yine yılanlaya yılanlaya geldi girdi araya. Buradan timingini atar. Win'ini alır bence. Oğlum hala 3 tane yılan. Üçü de birbirini öldürmedi. Hayes hala kırmızıda. İnanılmaz bir sabır gerçekten. Hayes yavaş oynamanın cezasını 50 canıyla ödedi ama. Abi yok artık yani. <laughs> Güzel. Aha. Aha. Üçgen biçiminde. Hayes mi? GTFC mi? Hayes mi? GTFC mi? Hayes dolanıyor, GTFC dolanıyor, timingler yaşanıyor, inanılmaz şeyler oluyor. Nasıl görmezsin, nasıl? GTFC arkanda, nasıl bilmiyorsun arkanda? Eyvahlar olsun. Son 8, 7, 6 ne olacak süre bitince ben de bilmiyorum. Güzel, Hayes aldı. Bu arada bait attım. Ghostlayan var mı, dinleyen var mı yayın arkadan diye bir bait attım da yiyen olmadı. Oğlum adam sandım gene. O ne? Eyvahlar olsun. Ben burada beklerim ki. Hiç. Şimdi bak buradan birisi dışarıdan oynamaya çalışırken tam olarak böyle. <laughs> Hayes ölmüş hocam. Hayes öldüğüne göre arkalardan oynayan çok yoktur. Abi. Biliyorum buradan geleceğini. Buradan ses yaptı, buraya oynayacak dedim. Aha. Şu GTFC'nin profiline diyen vardı. Bir ona bir bakalım. Arkadaşlar ben net bir şekilde söylüyorum. GTFC de hile kullanıyor. Net bir şekilde hile kullanıyor. Yani belli etmiyor ama sürekli rakibi ekranında tuta tuta oynadı. Ki ben birkaç rounddur da izliyorum bu arada. Şey değil. Sadece bu rounda bakıp karar vermedim. Birkaç rounddur da izliyorum ama tabii ki de izlediğimi belli etmiyorum ki kıllanıp daha da çok saklamaya çalışmasınlar. Bak şimdi. Ekranında tutuyor. Yalandan bir burayı kontrol etti. Buraya çok temkinsiz çıktı bu arada bence. Bak şimdi. Bak şimdi buradan zınk diye dönüşe bak buraya bak. Bak. Görmeden daha adamı. Bu sol tarafına daha çok açılarak çıkıyorsun. Bu araya baktın. Sol tarafını kontrol edersin. Ama buradan ne adamı duymasına ne de görmesine rağmen direkt cross'unu buraya çeviriyor. Adamın çıkmasıyla beraber görüyor musun? Kesin diyemem. Tabii ki de kesin diyemem. Bir ufaktan anket açacağım. Siz karar verin. Eğer hile değil derseniz bana da kaldıracağım. Sonuçta beraber oynuyoruz. Eyvah.
Yapma ya ulan. Kötü yakalandık. Neyse Sidar kardeşim benim be. Aldı intikamımı benim. Sidar heyecanlanma Sidar. Sidar sakin ol. İşte bu be Sidar. Sidar'da wallhack olabilir bu arada. <laughs> Sidar'da wallhack olabilir bu. <laughs> Yok yok, Sidar yapmaz. Ama skin changer yüzünden CSGO zamanında ban yemişliği vardı. Lan. Lan. Abi. Lan. Altta mı lan? Ayak sesi geliyordu. Allah cezanı, nasıl korktum lan. Ya şu sağlık açısında alabilsem. Gel gel. Ulan lava vurdu. Dur dur dur. Ulan var ya. Cana bak. Biri şuradaydı. Ha. Güzel. Şunu hemen almam lazım. Sidar'a harcadık bu arada yalandan. Abi batıyor. Abi. Abi. Kardeşim koca platformu blokladım ya. <laughs> Naneyi yedik. Lütfen şu batmasın. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hayır. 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 Hayır ya. <laughs> Abi yalnız bedenimle koca bir platformu blokladım. Böyle bir şey yok. Aha. Aha. Direkt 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 direkt. Nasıl lan? İki pompalı sıktım. Gerçi armor var burada ya. Armorsuz değil ki. Unuttum ben onu. İki haritadır armorsuz olduğu için iç içe doğmak istiyorum Pain'le. Ya kardeşim bunun yeri burası değil. Ama Facebook'ta Gaziantep Gayler Birliği var. Oraya yönlendirebilirim seni. Aramızda yakından tanıyan arkadaşlarımız var. Pompalı çıkmasın. Ya Allah senin cezanı. Yok artık. Çok üzüldük gerçekten yani. Birini öldürdüğüm zaman çok nadir üzülürüm demiştim galiba. Ama bu da onlardan biri değil Beranlak. Vallahi ya. Ya kanka <laughs> keşke o Molly de ölseydin. <laughs> Burada burada. Son saniye duydum ha. Yavaş gelse öldürürdü beni bu arada. Vallahi kardeşim yine yok ediyoruz tüm haritayı. Finalde muhtemelen ben ölürüm, başkası birinci olur. Lan oğlum tam kafamı çevirdim be. Nijort. Birebir kaldım. Yapma be. Vallahi adam çok iyi vurdu bu arada. Harbiden güzel vurdu. Diyecek hiçbir şey yok.
Beraber düşelim Ahmet.
Tamam şimdi. Şuradan pistolümüzü alacağız. Güzel yerde doğduk bu arada.
Arkana bak, arkana arkana. Hala bana vurma derdinde, görüyor musun ya? Orada o kill alan kim bilmiyorum ama kendisine çok teşekkür ediyorum. Normal şartlarda ben ölü biriydim. <laughs> Lan oğlum. <laughs> Ya oğlum adamlar bana ölmemek için gidip intihar ediyor ya. Aha. Tamam. Şunu bir basalım. İşte bu.
O ne lan öyle?
Bizon, bizon power. <laughs>
Duvarda kafayı stunlandım direkt.
Yine Hayes'e tokatladığım günlerden birisi oldu. Yayınlarda bazen sunucuya giriyoruz, bazen sizlerle rekabetçi atıyoruz, bazen de farklı oyunlar deniyoruz. Hepinizi yayınlara beklerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.